Hepinize merhaba, ben Aygül Aydın. Uzun bir pandemi sürecinden sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle cam bir pasta sunum servis tabağımız var. Birlikte kolaj bir çalışma uygulayacağız. İsterseniz hep birlikte malzemelerimizi tanımaya geçebiliriz. Biz bu çalışmada peçete kullanacağız, çatlatma yapacağız, ayna olacak kısım kısım bir yerlerinde stencil uygulayacağız. Yani kolaj bir teknik. O yüzden öncelikle peçete yapıştırabilmemiz için peçete tutkalımız, çatlatma yapabilmemiz için crackle medium'umuz, stencil yapabilmemiz için yağ yeşil rengimiz var. Bir de ayna efekti kullanıyoruz. Ayna efekti ara ara ayna görüntüsü elde edeceğiz. En sonunda da titanyum renklerimizden kahverengi rengimiz var. Tabii benim bunları uygulayabilmem için de bir takım fırçalara ihtiyacım var. Öncelikle sünger, pompon fırça dediğimiz sünger fırçalar var kullanacağımız. Ve size söylemek istediğim, Rich'in çok amaçlı 8000 serisi fırçalarını ben çok seviyorum. Çok zemin boyarken, uygulama yaparken, teknik uygulama yaparken fırçalar gerçekten çok kullanışlı ve istediğiniz gibi pürüzsüz bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Çünkü önemli olan hangi fırçayı nerede kullandığınız biraz da bu işte. Malzemelerimiz böyle. Peçetemiz var. Peçete yapıştıracağız. Stencil'ımız var. Nev serisi 352. Bunları şimdi hep birlikte uygulamaya geçelim. Evet. Cama çalışma yaparken muhakkak ki camımızı güzelce köpüksüz suda, duru suda temizlememiz ve güzelce parmak izi olmaması için kurulamamız gerekiyor. Ters çevirdim. Peçete uygulayacağım ilk etapta. Peçetemi alıyorum. Ben bugün böyle kelebekli, çiçekli, böcekli bir peçete seçtim. Peçetemi biliyorsunuz 3 kat peçete oluyor. Bu peçetelerin 2 katını çıkarmamız gerekiyor. İncecik en üst katını kullanacağız. Yapıştıracağımız kat peçetenin en üst katı. Diğer iki katını çıkarttım. Şimdi peçetemi kelebeğini makasla kesiyorum. Makasımı buluyorum. Güzelce kesiyorum.
Peçetelerimizi kestik. Yapıştırma işlemimize geçiyoruz. Öncelikle peçete tutkalımı alıyorum. Bütün boyaları kullanmaya başlamadan önce karıştırmanız gerekiyor. Peçete yapıştırırken ben kesik uçlu fırçaları tercih ediyorum daha iyi hakim olabilmek için. Peçete tutkalımla tersten koymuş olduğum peçetemi yavaş yavaş, her zaman ortadan başlamak koşuluyla yüzeyinden tutkalı bırakmaya başlıyorum. Cama çalıştığımız için tutkalınızı çok fazla cama taşırmamaya özen gösterin. Çünkü sonrasında silmemiz gerekecek. Tutkalın çok yoğun bir şekilde cama taştığı yerleri. Evet, cama peçeteleri yapıştırdık. Şimdi stencil uygulamasına geçiyoruz. Stencil'ı ben burada yeşil renkle uygulamayı tercih ettim. Süngerle uygulayacağız. Evet. Burada benim amacım desenin tamamını kullanmak değil. Bazı kıvrımlarını bazı yerlere sabitlemek. Birazcık da buraya uygularsam bence tamamdır. Evet, stencil'ımızı da uyguladık. Sıradaki uygulamamız ayna efekti sıkmak. Ara ara bazı yerlerine ayna görüntüsü vermek istiyorum. Öncelikle başka bir yerde muhakkak bir deneyeceğim. Genel anlamda her yerine sıktım. Fakat bazı yerlere bir kat daha sıkacağım. Daha net bir görüntü elde edebilelim diye. Ayna efektimizi sıktık. Bazı yerlerine daha yoğun sıktık, iki kat sıktık. Kurumasını bekledikten sonra kuru bir fırça yardımıyla çatlatma mediumumuzu, yani crackle mediumumuzu komple zemine sürüyoruz.
Evet, çatlatma mediumumuzu zemine bıraktık. Şimdi uygulayacağımız işlem kemik rengi ve titanyum serisinden kahverengi. Boyalarımızı yoğun bir şekilde çatlatma mediumumuzun üzerine bırakacağız. Bunun için pompon bir sünger kullanacağız. Kemik rengimizi daha çok ayna efektinin olduğu bölgelere bırakacağız. Aynanın aşağıdan daha yoğun göründüğü, önden daha yoğun göründüğü yerlere. Bir de kahverengi kullanacağım. Evet, fön makinesi tutarak, yani ısı uygulayarak çatlaklarımızı birazcık daha belirginleştirdik. Burada sizlere söylemem gereken önemli bir püf noktası var. Çatlatma mediumunu biliyorsunuz alt katımıza uygulamıştık. Çatlaklarımızın belirgin halde ortaya çıkması için kemik rengini kullandık. Titanyum rengi uyguladığımız yerlerde bir çatlak görmeyeceğiz. Ön yüzeyden baktığımız zaman. Beyaz rengin, yani kemik rengin üstünden tekrar kahverengi gittiğimiz zaman ön yüzeyimizde orada çatlaklar elde edeceğiz. Tekrar beyaz kısımlarımızın üzerinden metalik rengimizle geçiyoruz. Evet, projemizi bitirdik. Çok güzel bir pasta sunum servis tabağımız oldu. Sizler de böyle güzel çalışmalar yapmak istiyorsanız videolarımı takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.